Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere kendi indikatörü Miami'yi anlatacağım. Bunu anlatma sebebim şudur. İndikatörü kullanan arkadaşlardan çok fazla soru alıyorum ve hocam biz bunu en iyi hangi periyotta kullanabiliriz? En iyi hangi periyotta sonuç alabiliriz gibi sorular çok fazla geliyor. Ve ben de bunlara yardımcı olmak adına indikatörü nasıl verimli kullanabiliriz? Hangi periyotlarda kullanabiliriz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları anlatacağım. Bu videomuz hem bir eğitim videosu olacak hem bir indikatörü nasıl kullanırız? Bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Direkt konuya girmek istiyorum. Anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bunları bir yatırım tavsiyesi niteliği olarak algılamayın. Zarar edebilirsiniz. Teknik bilginiz yoksa zaten hiç uygulamayın arkadaşlar. Direkt zarar edersiniz. Bunları size en başında söyleyeyim. Şimdi izniniz olursa arkadaşlar indikatörümüzü hem anlatalım hem de eğitimimizi verelim. Şimdi gördüğünüz gibi karşımda Theta'nın 1 saatlik periyodu açık. Bu periyotta Miami indikatörümüz açık ve hiçbir şekilde Miami'nin girdi ayarlarını değiştirmiyorum. Ve gördüğünüz gibi bana buy sell sinyalleri veriyor. Şimdi şu çok karşılaştırılıyor arkadaşlar. Bu piyasada 50 dolara satılan indikatör var. Hocam bununla bu aynı mı? Bununla bu aynı değil. O indikatör düz bir indikatör. Çünkü o indikatörün mantığı şöyle çalışıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Kırmızı mum gördüğünde sat sinyali ver diyor. Yeşil mum gördüğünde diyor bir al sinyali ver diyor. Bu indikatör 5 tane koşul oluşursa sana bir al sat sinyali veriyor. Yani bunu karıştırmayın. Zaten bu aynı indikatörü kendiniz de buradan PN kodun PN editör tarafından da yapabilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Çünkü ne dersiniz koda? İşte kırmızı mum yandığında bir sat koşulu ver, yeşil mum yandığında bir al koşulu ver dersin. Ve bunu bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani böyle ufak tefek şeylere inanmayın, inandırılmayın. Bunları size söyleyeyim. Grafiğimiz Heikin Ashi olacak. Heikin Ashi mumlar olacak. Heikin Ashi mumlar üzerinde çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Miami indikatörünü açtığımız zaman bizlere destek direnç bölgeleri çıkıyor. Şimdi burada karıştırılan bir şey var. Aralardaki nokta noktalar, yani şu bölgeler ve karşılığında yüzde yazan kısımlar Fibonacci'nin destek direnç seviyeleri. Burada gördüğünüz kalın yeşil ve kırmızı seviyeler trend destek direnç seviyeleridir arkadaşlar. Bunları lütfen karşılaştırmayalım. Şimdi bizim burada birçok çeşidimiz var. Yani birçok türlü işleme girme ihtimalimiz var. Nasıl gireriz bunları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar dediğim gibi ben indikatörü en fazla 15 dakika ve 1 saatlikte kullanıyorum genel olarak.
Ve buradan daha fazla verim alıyorum. Eğer teknik bilginiz yoksa destek direnç bölgelerinden de oynayabilirsiniz. Ayrıyetten de stokastik RSI de kullanabilirsiniz. Ben bunu daha önceki eğitim videolarımda söylememiştim. Bu eğitim videosunda söyleyeceğim. Onun için de göstergeler kısmından stokastik RSI yazdığınız zaman arkadaşlar alt tarafa çıkıyor. Hemen buraya bir dipnot düşmek istiyorum. Geçen gün bir YouTube üzerinden bir canlı yayına denk geldim. Arkadaşım biri işte kendi adına bir stokastik RSI tarzı bir şey kurmuş. İşte bu kaldırılmış büyük ihtimalle TradingView tarafından kaldırılmış. Bunun nasıl yaparız bunu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geldiğimiz zaman stokastik RSI şurada bir kaynak kodu bölümü var. Buraya bir kere tıklayın. Ve buradan şunun üstünde bir oynama yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Şuradan kaynak kodunuzu kopyalayın. Sonra sağ taraftan aç deyin. Bakın. Yeni boş strateji deyin. Ve size böyle bir sayfa gelecek. Burayı komple silin. Ve buraya CTRL-V yapın arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz kod buradaki stokastiğin kodu. Şimdi şurada short title dediğimiz kısım, yani stokastiğin görünecek ismi nedir diyoruz. Mesela şimdi buna bir isim verelim. İsmi ne olsun? Güzel bir anlamlı bir isim olsun. Ziya koyalım. Hani Şener Şen'in filminde var ya, Atma Ziya olayı. İsmini Ziya koyalım indikatörümüzün. Ziya stokastik RSI. Bu kadar basit. Sonra bunu arkadaşlar kapatalım ve grafiğe ekle diyelim. Bakın çıktı buraya Ziya stokastik RSI. Yani ne diyoruz? Atma Ziya. Niye atma Ziya koydum? Arkadaşlar stokastik RSI'yi ben de bulmadım. Bunu gösteren o arkadaş da bulmadı. Eğer sen bunu bu şekilde koduyla alıp da bunu yayınlarsan TradingView bunu kaldırır. Çünkü stokastik RSI zaten kaçıncı yüzyılda bulunmuş. Adamlar tarafından bulunmuş. Hani bunu sahiplenemezsin. Bu senin değil. Bunu sahiplenemezsin. Ve daha kötüsü mesela daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Burada mesela diyor ki işte şuradaki çizgiler sizde yok diyor. Çok basit. Upper band diyor, lower band diyor. Yani üst bandımız upper, lower dediğimizde alt bandımız arkadaşlar. Burada color kısmını silin. Burası kaynak kodu olarak vermiş ama siz normal düz renk vereceksiniz. Color dedikten sonra nokta koyun. Red deyin, yani kırmızı yapın. Alt bandımızda arkadaşlar kaç yapalım? Nokta diyelim. Purple, mor olsun. Ve bunu kapatalım. Grafiğe ekle diyelim. Ve gördüğünüz gibi bandımın rengi değişti. Buradaki çizgilerimi yine aynı şekilde değiştirebiliyorum. Mesela bakın Ziya Stokastik RSI çıktı.
Ne yapıyorum? Üstüne çift tıklıyorum. Stil bölümünden bunları çizgi yapıyorum. Stil bölümünden çizgi yapıyorum. Bakın ne oldu? Ziya stokastik RSI'miz oldu. Ama ben bunu gel gel ki yayınlayamam. Niye yayınlayamam? Çünkü bu bir kopyadır. Bunu TradingView diyecek ki kardeşim bunu kaldır. Eğer bunu kaldırmazsan ben bunu engellerim. Kaldırırım der. Bu sefer de o kaldırır. Peki şimdi bunu kaldırınca ne oluyor? İşte arkadaşlar diyor ki işte bizi şikayet ettiler, kaldırıldı. Böyle bir şey yok Ziya. Hani atma Ziya diyorum ya. Hani atma Ziya, böyle bir şey yok. Bunu TradingView kaldırdı. Şimdi konumuz fazla uzamadan Ziya stokastik RSI'mızda nasıl işlem yaparız bunları sizlere anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Ziya stokastik RSI'miz, pardon düzeltiyorum. Şunu Ziya stokastik RSI olarak yapmayalım. Videoyu atlatıp izleyen arkadaşların kafası karışır. Stokastik RSI olarak açalım tekrardan. Ve gördüğünüz gibi buraya geldi. Girdi ayarlarıyla oynamıyorum. Benim için önemli olan ne? Kesişimler. Ve burada stokastiğimin kesişimi ile Miami indikatörünün kesişimini kollamam gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman burada bir kesişim var. Burada bir buy sinyali gelmiş. O sırada zaten stokastiğimiz de kesmiş arkadaşlar. Bu bizim için bir olumlu buy sinyalidir. Ama stokastik ile kullanacaksak belli başlı yerlere dikkat etmemiz gerekiyor. Referans aralığı çizgileri vardır burada. 20 ile 80 arasında bir referans aralığı vardır. 80 bölgesinin olduğu bölge aşırı alım bölgesidir ve artık satışların geleceğini öngörürüz. Tam tersi olarak da 20 bölgesinin olduğu bölge aşırı satım bölgesi olduğunun ve artık alışların gelebileceğini öngörürüz. Bizim burada bu ne işimize yarar? İndikatörümüzün buy ve sell sinyallerini teyit etmemize yarar arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Burada mesela ikisi de kesişmiş ve bir al sinyali oluşturmuş. Gördüğünüz gibi al sinyali gelmiş. Tekrardan arka mumda sat sinyali gelmiş ve buradan da satışa girmişiz. Ama bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Benim size tavsiyem, yani benim kullandığım yöntem şudur. Destek direnç aralarıdır. Yani çünkü bunu şimdi 15 dakikalık periyoda aldığım zaman bakıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bana destek direnç bölgeleri atıyor. Ve ben ne yapabilirim? Mesela benim burada bir desteğim var. Buradaki desteğim zamanında iyi çalışmış. Kademeli olarak buraya bir alım emri girerim. Burada bir alım bekletirim. Daha sonra alt tarafına şu bölgeye bakın buradaki destek de çalışmış. Buraya iğne atmış. Buraya da bir alım girerim ve beklerim. Eğer buralarda bir alım göremiyorsam mesela bir saatliğe çıkartırım periyodumu. Bir saatlikteki destek dirençlere bakarım. Şimdi burada şu 0 bölgesiyle 100 bölgesine aldanmayın. Çünkü Şu mum burada kapatmış, sıfırı buraya atmış. Bu mum burada kapatsaydı bu çizgi burada olacaktı arkadaşlar. Yani 0 ve 100 bölgeleri Fibonacci'nin belirleyici, yani bizim çizgiyi çektiğimiz bölgelerdir. O yüzden mumlar ne kadar yukarı giderse onlar da o kadar yukarı gider. Mumlar ne kadar aşağı gelirse onlar da o kadar aşağıya gelir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Daha sonra gördüğünüz gibi burada bir trend desteğimiz var. Yani burası bizim trend desteğimizdir. Bakın burada da bir trend desteğimiz var ve trend desteğimizin ne kadar iyi çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani eğer teknik bilginiz yoksa desteklerden alıp desteklerden satabilirsiniz. Yani destekten al, dirençten sat mantığını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Daha sonra yine dediğim gibi bakın burada stokastikle beraber bir al sinyali veriyor. Al sinyallerine uyabilirsiniz. Destek üstü kapanışlarında bir al sinyaline uyabilirsiniz. Oldu da mesela şuradaki gibi mesela arkadaşlar sıfır bölgesi var burada. Ve bu sıfır bölgesinin üstünde bir direnç göremiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Periyodumu 4 saatliğe almam gerekiyor. 4 saatlikteki dirence bakarım. Ve bakın gördüğünüz gibi şu anda fiyat nereden dönmüş? Fibonacci direncinden dönmüş. Yani 786 direncinden dönmüş. Ben bunu Fibonacci'yi anlatırken de ne demiştim? Buradaki sayıların anlamını bilin. Eğer 786 bölgesi üzerinde bir kapanış yaparsa fiyat uçar arkadaşlar. Yani bizim bomba dediğimiz bölüm. Niye bomba diyoruz? Çünkü bunun üstünde 100 bölgesi var. Nereye gideceği belli olmaz. Çünkü daha direnç yok. Fiyat sürekli yukarı doğru gider. Nereden satış gelirse oradan döner. Ve artık orası da bir direnç olur arkadaşlar. O yüzden fiyat buraya takıldığı için 786 bölgesine bir takıldığı için 1 saatlikte direnci takılmış oluyor. Şimdi 4 saatlik grafiğimize baktığımız zaman da 4 saatlik grafiğimizde de gerçekten çok iyi çalıştığını da görebiliyoruz arkadaşlar. Yani alım satım yaparken bizim destek direnç bölgelerini de bilmemiz gerekiyor. Her zaman söylüyorum, eğer destek dirençlerde bilginiz yoksa, teknik bilginiz yoksa 0.23 bölgesi yani 236 bölgesinin üzerindeki kapanışlarda alım yapın. Çünkü buralar bizim için dipten dönüş. Bunun altı 0 bölgesi gördüğünüz gibi. Bu bölge uzadıkça uzar. Yani sürekli uzar. Buraya kanmayın. Teknik bilginiz yoksa. Çünkü teknik bilgisi olmayan bir adam stop nereye koyacağını bilmiyor. Ama dediğim gibi periyotları birbirleriyle karşılaştırırsanız nereye alım, nereye satım koyacağınızı bilirsiniz arkadaşlar. Nerede alacaksınız, nerede satacaksınız bunları bilirsiniz. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, şimdi 1 saatlikte işlem yapacaksınız. Bodoslama bir şekilde burada işleme girmeyin. Yani seli beklemenize gerek yok. Eğer fiyat artık dönüyorsa, ki şurada dikkat edin, Fibonacci artık burası 0 bölgesi. Fiyat dönüyorsa ve burada gördüğümüz gibi 4 saatlikteki direnci takılıyorsa ve fiyat burayı kıramıyorsa zaten artık buradan bir tepki alıp fiyatın düşeceğini öngörebiliyoruz. Nereye kadar düşeceğini öngörebiliriz. Buradaki 618 bölgesine kadar bekleriz. Buradan dönmesini bekleriz arkadaşlar fiyatın.
Umarım anlattıklarımı anlıyordursunuz. Yine aynı şekilde 15 dakikalıkta bir trend yönü bulamıyorsanız her zaman bir üst periyottaki trend yönlerine bakın arkadaşlar. Çünkü bir üst periyottaki trend yönleri size yönünüzü gösterir. Buy emri girdiniz. Sell'i beklemeden satmak istiyorsunuz. Yine dediğim gibi dirençleri bir alım satım koyarak buralarda fiyatlarda bir kar marjı yakalayabilirsiniz. Eğer teknik bilginiz yoksa zaten kaldıraçlı işlemlere hiç girmeyin. Bütün paranızı kaybedersiniz. Bunu size söyleyeyim. Ve yine teknik bilginiz yoksa arkadaşlar bu indikatör %100 kazandırıyor desem bile siz bundan para kazanamazsınız. Bu bir gerçektir. Ve bunu kripto parada da kullanabilirsiniz. Hisse senedinde de kullanabilirsiniz. Altında da kullanırsınız. Dolarda da kullanırsınız. Grafik fark etmez. Ama dikkat etmeniz gereken yer şu. Kripto parayı seçerken sinyallerin olabildiği kadar az vermesine önem gösterin. Çünkü farklı grafikte daha fazla sinyal üretir. Farklı bir grafikte daha az sinyal üretir. Yani burada da şunu doğrularsınız. İndikatör bu grafik üzerinde, bu kripto para üzerinde çok iyi çalışıyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani dikkat etmeniz gereken yerler bunlar. Nelere dikkat etmeniz gereken, nelere dikkat etmeniz gerektiğini de sizlere söyledim. Dediğim gibi eğer sadece stokastiği tek başına bir teyit alacaksanız 40 bölgelerini ve 80 bölgelerini kollayın derim size. Ve aynı zamanda buradaki destek direnç çizgilerine de bakın. Yani buradaki destek ve direnç çizgileri boş yere konulmuş bir şey değildir arkadaşlar. Bunlar Fibonacci'nin değerleridir. Yani eğer fiyat direnci geçemiyorsa zaten fiyatın artık geriye çekileceğini öngörebiliriz. Yani burada sizi o zaman stokastik de yanıltabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar dediğim gibi 40 bölgesi, yani şu bölgeler, bakın şimdi şuraya düşer sol tarafa. Geldiğim zaman mesela şu anda 17 bölgesinde fiyat ve 17 bölgesinden bir alım vermiş. Yani aslında 20 bölgesinin üzeri de bizim için bir al koşulu oluşturuyor zaten. Ama güvenli bir al koşulu değildir. Genelde fiyatları biz 40 bölgesinin üzerinde veya da 50 bölgesinin üzerinden 80 bölgesine kadar taşımayı tavsiye ederiz. Bu, ben tavsiye etmiyorum bunu. Finans piyasasında genelinde böyledir. Yani bu bölge aralığında taşınır. O yüzden stokastik RSI'yi bu şekilde kullanabilirsiniz takviyeci olarak. Ama bana sorarsanız yine buna da gerek yok. Hani bu sizin teknik bilginizle alakalı. Buna da gerek yok. Sadece destek, trend, direnç çizgileriyle bu işi de yapabilirsiniz. Çünkü çok basit bir şekilde yani nerede alıp nerede satacağınızı bilmeniz gerekiyor. Mesela fiyatın eğer sürekli destekten döndüğünü görüyorsanız hani fiyatın artık yükseleceğini öngörebilirsiniz. Mesela zaten burada bir sat koşulu oluşturmuş. Gördüğünüz gibi yatay bir çizgi var.
Bu burada destek görevi görüyor ve stokastik burada bir al veriyor. Arkasından zaten bizim indikatörde bir al sinyali üretiyor arkadaşlar. Yani aslında mantığımız basit. Destekten al, dirençten sat mantığı. Bu kurallara uyduğumuz sürece zaten bizim hani zarar etme olasılığımız şöyle olur. Yanılırız. Zaten bir alt tarafa, yani buradan malı aldıysan buraya stop koy. Veya buraya bir kademeli alım gir. Yani burası da şu bölge olur. 4.46. Buradan aldın, 4.50'den aldın, 4.46'ya stop koyarsan edeceğin zarar çok çok düşük miktarlarda bir zarar olur arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bunlara uyalım arkadaşlar. Yani kurallara uyduğumuz sürece bize artık grafikten çıkan ekmek neyse nasibimize onu yeriz. Diğer türlü bir şekilde yani hiçbir şekilde kazanamayız zaten bilgimiz olmadığı sürece. İndikatöre erişmek için de arkadaşlar videonun açıklama kısmında Telegram adresi vardır. Oraya gelerek oradaki kanalda bulunan kullanıcı adına kendi TradingView kullanıcı adınızı bana göndermeniz yeterlidir. Şuraya tıkladığınız zaman burada TradingView kullanıcı adınız çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mesela benim burada Baba 215, bu benim TradingView kullanıcı adım. Ben size erişim verdikten sonra buraya düşer. Yalnızca davetli erişimler bölgesine şu şekilde sizlere düşer arkadaşlar indikatör. Bu bölgede indikatörünüzü bulursunuz ve üstüne de bir kere tıkladığınız zaman zaten indikatörün direkt sizin ekranınıza gelir. Umarım anlatmak istediklerimi anlamıştırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi anlattığım bu eğitim videosunda hem de indikatör tanıtım videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Şunu da söyleyeyim. İndikatörü ben sizlere erişim veriyorum 3 gün, 4 gün, 5 gün boyunca. Bunun sebebi indikatörü kullanın, deneyin. Hani belki para kazanırsınız, hoşunuza gider. Kullanmak istersiniz. İndikatörü bir fiyat biçmiyorum o yüzden. Eğer kullanmak isterseniz gönlünüzden ne koparsa destek olursunuz arkadaşlar. Zaten eğer kullanmak istemezsen bil ki bu indikatörü beğenmemiştirsin zaten. Yani niye kullanasın? Bu yüzden sizlere 3 gün 4 gün boyunca deneme süresi veriyorum. Hani umarım size para kazandırır. Umarım kar elde edersiniz. Kazanırsınız. Yani şu zor günlerde harçlığınızı veya da bir nebze olsun paranızı kazanırsınız. Dediğim gibi kurallara uyduğunuz sürece iş kolay, işlem kolay. Uymazsanız zarar edersiniz arkadaşlar. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.